Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Zengin vs Fakir'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde tarlamı toplayacağım ve tarla ekipmanlarımı yenileyeceğim. Sonrasında çok değişik bir iş fırsatı varmış arkadaşlar, onu araştıracağım. Öncelikle videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Balon Kafa'da saçma sapan sabahtır şarkılar söylüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz mikrofonunu açıyor artık. Ama size sesi gelmiyor. Eğer benden ses çekerse var ya, sesini duyarsınız, yapacak bir şey yok. Belki de balon kafa yakın zamanda konuşur. Şimdi öncelikle tarlamıza doğru gidelim. Bu tarlayı şöyle temizinden bir toplayalım. Anam! Şanssızlık peşimizi bırakmıyor. Yine mağazadan bir şeyler alacağım da arkadaşlar, tarla ekipmanlarının en güçlüsünü alalım. Sulama için en iyisinden bir tane altından bir sulak aldım. Sulak mı deniyor ona, ne deniyor bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar ne kadar tuttu. Anam 2000 2000 2000 şey, paramız gitti. Neyse kazanacağız bugün var ya, çok fena paramız olacak arkadaşlar. Noob maske de bir susmadı diyor. Ya niye susayım, bak buradaki kapıları açma balon kafa, duyuyor mu beni? Duymuyorum, annemle konuşuyorum diyor arkadaşlar, baksanıza ya, yalan söylüyor. Kimseyle konuşmuyorsun değil mi sen? Ya benim bu kapıma ne oldu? Abi kapımın yarısını yemişler ya. Buna bak. <laughs> Tipe bak. <laughs> Ne oldu lan tipine senin? Ne olmuş mu? Güzel olmuş, güzel olmuş. Sen ne anlarsın dedi gitti ya arkadaşlar. Vallahi var ya birazcık sinirlendi galiba. Lan! Oğlum bak kapıyı sen kırdın değil mi? <gasps> Çabuk git tamir et. Şunu al getir çabuk. Arkadaşlar kapımı durduk yere kırdı, gördünüz mü? Yarısını bu kırdı demek ki, diğer yarısını da şimdi kırdı. Koy kapıyı. Ne var ne var ne? <laughs> Allah Allah. Kapıyı çalıp çalıp duruyor. Ne oldu? Arkama bak diyor. Arkanda ne var bakayım? Çince yazıyorlar. Nereden anlayayım? Hos hos diyor. Vurmaya çalışıyor bir de. Arkadaşlar balon kafa bazenleri vuramıyor. Nubluğu üzerinde galiba. Ben bunu bugün fırsattan istifade trolleyeyim mi? Öncelikle ne yapıyor? Evin arkasına doğru gitti arkadaşlar. Çatıdan izleyelim. Bir dakika, balon kafanın çatısına da zıplamam gerekiyor. İnşallah düşmem. Hop. Oh, son anda. Son anda çıktım arkadaşlar. Bakalım, o bütün şeyleri toplamış. Şunun yaptığı hareketlere bakın. Envanteri doldu ya. Şu havucu alamadı arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde almam lazım. Acaba şuradan şöyle atlasam, hızlıca kaçsam. <laughs> Görmedi galiba. <laughs> Arkadaşlar gördü mü? Bakayım. Vallahi fark etmedi galiba. Şöyle uzaktan izleyeceğim. Fark etti mi acaba? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Satma zamanı he. Satmaya git sen. Satmaya git. Allah. Ne görmesin. Arkadaşlar bir anda arkasına döndü. Korktum vallahi. Şimdi bugün balıkçılığa gideceğiz. Balon kafa o yüzden Japonlar gibi giyinmiş. Patronum var ya, gözünü boyamak istiyor arkadaşlar. O yüzden benim hızlı bir şekilde erkenden gitmem gerekiyor. Evin arkasından böyle. La bu kapı nerede? Kapıyı bulamadım. Hemen hızlı bir şekilde kaçalım gidelim. Atım nerede? Atımı çalmışlar. Oh beleş nenaya havuçlarından da yiyelim arkadaşlar. Vallahi var ya. Birisi havuç yedi, sesini duydum diyor. Arkadaşlar baksanıza, bunun kulakları var ya. İşine gelince bayağı iyi duyuyordu arkadaşlar. Burası neresi? Merhaba.
<gasps> Bir dakika, burası bir yere gidiyor. Belki değerli şeyler bulabiliriz arkadaşlar. Ben korktum, geri gidiyorum ya. Vallahi var ya. Patron selamünaleyküm mü? Aha vallahi patronun yanına doğru gitti. Ne taraftan gideceğim? İlk önce keşke ben gitseydim ya. Diğer eleman gelmedi galiba. Beni al diyor. Arkadaşlar ikimizi de işe alsın ne olur ya. Çalışkan bir değil zaten. Nub'un teki bak bak bak. Beni kötülüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Sağ ol patron, pişman olacaksın diyor. Lan oğlum pişman olmayacaksın <laughs> dersin ya. Allah Allah. Arkadaşlar şurada balıkçımız var. Tamam işe geç kaldık ama daha fazla balık tuttuğumuzu patronu gösterirsek belki bizi kabul eder. Hemen hızlı bir şekilde şuradan oltamıza ayartma büyüsünden koyuyoruz. Daha da hızlı bir şekilde balık tutalım. Öncelikle patronun yanına doğru gidelim bakalım arkadaşlar bizi işe alacak mı? Bakalım içeride kimse yok. Ana dükkan daha açılmadı mı? Aha balon kafaya bakın. Ha bir şey diyeceğim. Patron hemen geliyorum. Şşt bana bak balon kafa. Ne yapıyorsun sen orada? Şşt balık tutuyorum görmüyor musun diyor. Lan atman lazım, atman lazım ilk önce. Gitmiyor mu? Diğer elinle atacaksın ya. Kafamı karıştırma diyor arkadaşlar. Baksanıza ya. Bak bak böyle yapacaksın. Bak izle. İzle şimdi bak nasıl geliyor. Bak gördün mü bak. Hop. <laughs> Gördün mü? Gelir gelmez hem de. <laughs> Lan ne oldu lan? Lan bana bak. Elimde çapa var. Sakın bana vurmaya kalkma. Derin bir suya benziyor. Onun adı mı? Ya yanlış yapıyor yanlış. Bak yapacağın tek şey atacaksın. Bekle şimdi bak attın. Ya balık tutmayı bile beceremiyor ya. Bozuk mu diyor. Hadi git ya ağlama hadi. Hadi hadi ağla birazcık ağla. İcat zamanı bekle sen diyor arkadaşlar. Birazcık bekleyelim bakalım ne gibi icat yapacak. Aha. <gasps> İki tane daha tuttum. Hemen patronun yanına doğru götürelim. Patron beni işe almadın ama bak gelir gelmez iki tane balık tuttum buyurun.
Sen balık tutmak çabuk. Ben seni iş almak tamam.
Heh, böyle konuş ya, Allah Allah anlamadım ki. Tamam çok teşekkürler. Çok bir tane kel var onu almayın he.
O da çok güzel balık tutuyor. Bana söylüyor. Aldık orayı.
Tüh ya keşke almasaydınız.
Hadi çabuk git çalış hadi, hadi balıkçılar lazım. Daha dükkanı açmadım, açınca hepsi bitiyor.
Tamam tamam ya tamam neyse. Neyse keltoşu almışlar ama ben daha da fazla çalışacağım arkadaşlar. Noob oldu sağ ol diyor. Aha. Vallahi Noob'dan yardım aldı galiba arkadaşlar. Ama görmüş olduğunuz gibi ters maskenin profesyonelliği karşısında kimse duramaz. Bakın saniyede balık tutuyorum. Şimdi Noob maske ağlayacak diyor. Tabi tabi ağlarım ağlarım. Aynen aynen. Hemen şöyle bir tane daha tutalım. Bakın arkadaşlar maşallah. Derya kuzusu bunlar ya. Arkadaşlar bir tane kirpi balığı geldi ama olsun. Allah o ne be? Ne oldu kıskandı mı diyor. Oo elmasından tuttum. Lan balon kafa. Nereden buldun onu? Nasıl çalışıyor ya mı? Bak bak onu. Onu nasıl yaptın sen? Arkadaşlar baksanıza. Durduramıyorum. <laughs> İnşallah başın döner bayılırsın ya. Arkadaşlar yaptığı şeye bakın. Abi olta takmış arka tarafa. Ya ben ne yapacağım ya? Dur ben de şu suyun içine gireyim şöyle. Oh kıskandın değil mi diyor. Yok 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 kıskanmadım. Ne kıskanacağım ya? Aynısını yaparım şimdi istesem. Arkadaşlar vallahi yapamam. Nasıl yaptığını bilmiyorum. Noob'dan yardım almış galiba. Baksanıza. Lan oğlum hiçbir şey yapmama gerek yok diyor bak. Acaba kaç tane tuttu bilmiyorum ki. Geldi mi acaba vallahi arkadaşlar. Uyumuşum ya mı? Lan sen daha demin. Lan oğlum <laughs> daha demin bana bakarak mı uyudu bu?
Bilmiyorum ama arkadaşlar bana doğru bakıp uyumuş olabilir. Deli midir nedir? Baksanıza. Vallahi var ya, çalışmadan çalışıyor. Vallahi çok zekice bir hareket ama arkadaşlar. Ennas'tan balıklar uçuyor manıklar diyor. Bakın arkadaşlar, rüyasında bile yaptığı işi görüyor. Ama ben daha da fazla tutacağımı düşünüyorum. Bana bak, bütün rızkımı sen alıyorsun keltoş. Nasıl bir yer yapmışlar, çıkmak için blok koymam lazım. Bana bak, eğer onları çok fazla tutarsan yasaklı. Sen anlıyorsun galiba diyor. Arkadaşlar baksanıza, balık tuttu mu? Hiç elinde de balık görmüyorum. Acaba gizlice tekneye mi dolduruyor? Vallahi çok değişik bir teknoloji olabilir. Ben olabildiğince tutmaya çalışacağım. Şunun hareketlere bakın ya. Benden daha fazla tutmadı inşallah, bakalım. Teknem doldu mu? Nasıl doldurdun tekneni? Arkadaşlar ana. Patron bir şey soracağım. Balon kafa kaç tane verdi? Ana şuraya bakın.
Çok verdi çok. Bunlar nasıl toplayacağız biz?
Eyvah arkadaşlar. Patron ben de tuttum ama birer tane bak. Nasıl? İyi mi? Bence beni de işe almalısın. Ben de çalışayım.
Hayır, seni kovuyor ben.
Beni neden kovuyor sen? Ben ne güzel çalışıyordum.
Öbürü daha çok çalışıyor, o yüzden biz seni kovuyor. Git bakalım, işe yaramaz seni.
Bu nasıl firma ya? Bana bak, senin kafana olta atarım ha. Beni ilgilendirmez. Beni işe alacaksın ya.
Vermiyoruz para, hadi git bakalım.
Gözünü kırarım bak. Şuraları kıramıyorum ki. Nasıl büyülediniz mi lan burayı?
Ha, şuna bak, Süleyman'a söylüyor seni.
Allah, Süleyman abiye söyleyecekmiş arkadaşlar. Hemen kaçalım. Noob plan işe yaradı. Noob maskeyi kovdurdum diyor arkadaşlar. Şu keltoşun yaptığını gördünüz mü? Ben durduk yere işimden etti ya. Vallahi var ya, ne yapsam ben buna? Bunu bir trolleyeyim. Bu trolü hak etti çoktan. Şehirde ilk işim oldu. Sonrasında kovuldum arkadaşlar. Şimdi balon kafanın arkadaşlar evini çizeceğim. Yani resimlerle trolleyeceğim. Resimlere ne yazayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Balon kafanın sinir olacağı şeyleri yazın ki balon kafayı trollerken balon kafa daha da sinir olsun arkadaşlar. Durduk yere kovdu beni. Şimdi eve doğru gideyim de. Aa, buralarda neler var baksanıza. Gerçekçi bir halı saha var. Burada değişik seslerin geldiği bir kale var galiba. Ana burası neresi valla? Voleybol sahası. Burada voleybol oynarız. Arkadaşlar yoldan gelene kadar dalga geçiyor. Bakın ya, etrafında <laughs> dönüp dönüp duruyor. Ben sana göstereceğim. Sen merak etme. Sen merak etme. Ben sana göstereceğim. Benim adım ters maske ise ben sana bunun hesabını sorarım. Git lan oğlum, git lan. Git lan artık. Ben sana niye vuramıyorum? Hile mi açtın lan sen yine? Arkadaşlar hile açmış olabilir. Kapat. Kapat kapıyı, hemen geleceksin değil mi? Aç kapıyı, bir şey diyeceğim diyor. Yok deme. Deme, git. Hadi git. Sen kovuldun ben işteyim. <laughs> Sen kovuldun ben işteyim diyor ya. Arkadaşlar bakın. Var ya, buna ben hesabını soracağım. Troll fikirlerinizi yazın. Bakın boyacı olarak trolleyeceğim. Bakın teknesini de bıraktı. Aferin Noob, bir şey aradın diyor. Baksanıza ya. Vallahi Noob'a karşı yenildim arkadaşlar ya. Hayır bir de balon kafaya karşı da yenildim. İki Noob'a karşı yenildim ya. Aa, bakıyor bakıyor. Şuradaki hemen tekneyi alayım hemen. Hemen <laughs> İçeri doğru giriyor. <laughs> Arkadaşlar vallahi var ya, çok sinirlendirdi beni. Ne yapacağım bilmiyorum vallahi. Gideyim birazcık mesela annemgil ne yapardı sinirlenince? Alışveriş yapardı. Ben de alışveriş yapayım. Hemen mağazamıza girelim. Bir tane buzdolabı alırdı annem. <laughs> Şöyle şunlardan <laughs> elinden bir tane alayım arkadaşlar. Bakalım ne kadar pahalıymış. <gasps> Oo, şundan 3 tane alsam tamam. Tamam.
Vallahi var ya çok güzel oldu ya. Birazcık hoşuma gitti he. Arkadaşlar ben birazcık fazla aldım galiba. 11 milyar harcadım. <gasps> Çok para. Keşke farklı şeyler alsaydım ama olsun. Bakın vardırobumuz var artık. İşte eşyalarımı falan buraya bırakacağım. Dizmesini de yarın yaparım arkadaşlar. Baya güzel rahatladım. Vallahi var ya iyiymiş he bu alışveriş mevzusu. Sinirlenince alışveriş yapınca rahatlıyormuşsunuz. Ama öncelikle yine aklıma geldi beni. Ben ne yapacağım şimdi? Aklım var mı ki gelsin mi? Sen beni mi dinliyorsun lan? Bak lan buradaki çiti ne yaptın bak. Sen kesin yan eve mi geçtin? Seni var ya. Aa, bak kaçmış arkadaşlar. Kedi varmış burada. Buranın sahibi kediyi bırakmış gitmiş arkadaşlar. Artık bu kedi bizim. Neyse ben ne iş yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. O kadar para harcadık ama şu dükkanı bir kiralayayım. Bu dükkanda var ya inanılmaz güzel şeyler yapacağız. Buranın sahibi nerede? Vallahi arkadaşlar burayı ne yapalım? Bakın fotoğrafçılık da var. Ama çok pahalı galiba. Aa ucuzmuş. <gasps> Ben bunları alayım. Bir sonraki gün fotoğrafçı olayım. Ve fotoğraf çıkartırım insanların var ya inanılmaz güzel olur değil mi? Yapayım mı yapmayayım mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu keltoşu trollemek için troll fikirleriniz varsa yoruma da yazmayı unutmayın. Ben kaçtım. Hoşçakalın ve de bay bay. Like atmazsanız bak bu kadar mesafeliyim. Like atarsanız daha bu kadar.